Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Short Life yani hayat kısa oyunu oyn- oynayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar, oyunu hakkında birkaç bilgim var, oynayalım bakalım. Kellemiz falan uçuyormuş, tövbe yarabbi. Bu ne lan? Birkaç bilgim var dedim de yani o kadar da fazla değil. Ölür müyüm? Yok, düşmedi. Bu ne lan? Lan! Jump over. Basarsak ne olur? Bu olur. Menü değil ya. En üstte bazen menü oluyor. Menü oluyordu. Ay, restart oluyordu. Orayı <laughs> neyse. Eee Allah! Lan! Kellem uçtu. Neyse, tövbe. Bir daha bu sözü söylemek istemiyorum ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Yıldıza... Yo, değmem bu sefer. Arkadaşlar, ben bu bu karakterin adını Muhittin koymak istiyorum. Muhittin. Yani bu ismi ben koymadım aslında. Eren diye bir, bir YouTuber var. Sevdiğim bir YouTuber. Ben, anam. Selamun aleyküm. Öf, kelleme. Ay. Yok. Yok kelleme be. Lan. Yok, bir kere daha yersem ölürüm. Üç kere kafadan yedik mi öldüğümü biliyorum çünkü. Hmm. Güzel oyun ha. Be Lan restart değil. Hayır, level bir değil lan. Menü. Level iki. Jump power. Ha, bunu düşürdüğümüzde büyük ihtimal şöyle oluyor. Patlıyor. Hmm. Allah, testere. Ya ayaksız gidem. Lan! Ayaksız gidemem. Öldür beni. Kafamı kopardı. Hayır, düşme. Heh. Allah lan! <laughs> Bu video sarı dolar yiyebilir. Yüzde yüz yiyebilir yani, şans yüzde yüz var çünkü yani kafa falan kopuyor. Obare. Anam. Ha, korktum lan. Dur bir dakika. Ölebilirim. Okey. Aa!
<sighs> Top. Top. Lan ne oldu? <laughs> Ne oluyor lan? Aşağı ne oldu daha demin? Fark ettiniz mi? Ne oldu? Ay. Ha, düşmedi. Hmm. Ya lan. Stop. Stop. Biliyordum. Bilmiyordum aslında ilk başta. Lan top niye geliyor buraya? Bize ver. Atla buraya. Belki atlamak istemiyorum. Sana ne ya? Hoppa re. Continue. Hı. Level üç. Hmm. Peki buradan atlarsam ne oluyor? O bari bu oluyor. Evet, bu oluyormuş. O bari bırakmam. Lan! Ya bir yıldız için öldüm ya. Bir yıldız için öldüm ya. Oo. Şöyle kafayı vermeden şuraya geçelim. Hayır! Heh, tamam adam o böyle. Hobare. Bu ne lan? Anam! Canım. Canım. Stop. Stop. Ne olacak? Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hobare. Tamam. Hobare. Hobare. Level dört. Geçelim bakalım.
Buradan e, hı, tamam. Tamam. Buradan. Zaten buradan gidiyormuşum. Ee, e, Allah. Ah. Yok. Allah belanı ya. Direkt geçmem gerekiyormuş. Ee, lan senin ben. Allah senin, Allah senin. İyi dayak yedim, iyi dayak yedim. Neyse, hiç sıkıntı yok. Allah! Ölmedim, ölmedim. Allah! Allah! Lan Allah! Sen He. Ya gitme oraya. Top. Top bak da kalma top. <laughs> Lütfen top. Yalvarıyorum sen sana top. Top. Hayır top. Allah belanı versin top. Aa. Oh. Lan bu ne davul çalıyorlar? Her şey diye. Neydi adı? Ee, Ramazan. Yani oruç tutuyoruz. Ee, ağzıma girmiş lan ok. Continue. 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 Level beş. Sanırım bize burada bakalım bak. Ee, oraya geçmek istemiyorum. Öldürecek işte ya. Ne ne uğraşıyorsunuz? Yani öldür ne? Öldürmedi. Allah belanı. Öldürmedi ama kendim öldüm.
Vur bana. Vur bana. Nyam. Go back mi? Neden? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu yüzdenmiş. Ee, arkadaşlar geldim. Ee, ee, şöyle gidelim. Yo. Yo. Şöyle. Yok, ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Ama onu almak istiyorum ben. Hayır. Alacağım onu. Hayır, hayır. Bunu alacağım diye öleceğim ha.
Anne diyor gelsin yanıma.
Tamam. Arkadaşlar geldim. Hadi. Düşersek parçalanırız direkt. Lan. Aha. Bye bye.